Oha, bu açı çok güzelmiş. Herkese selam. Ben Osman ve bugün hayatımızı zindan eden, piç eden salak saçma life hack'leri deniyoruz. Şimdi ise videomuza geçelim. İlk life hack ne ya bilmiyorum ama. İlk sözde life hack'imiz hepinizin bildiği gibi ve benim de dünyanın en çok merak ettiğim, sözde merak ettiğim life hack'i diş macunu ile telefon çiziklerini götürme. Ben bunu eskiden denedim. Telefonun ortasına koca bir yarık vardı. O kadar söyleyeyim size. Ortadan ikiye bölündü sonunda telefon gitti vesaire. Ama olsun. Şimdi burada kılcal çizikler var. Benim görebildiğim ama siz göremezsiniz belki. Bakın şuralarda bir yerlerde bir kılcal çizik var. Bir şey var ama. <laughs> Diş macunumuzu sıkıyoruz. Harika. Bakalım hayatımızı zindana mı sokacak? Oo, bu pütürtülüymüş. Ekranım daha çok çizilecek. Harika. Böyle yayıyorum telefonuma. Harika. Diş macunu ile telefon çiziklerim yok oldu adeta. Oh my god bitch. Bu kadar mı? Bakayım. Evet, ekranı artık göremiyorum. Artık çok güzel oldu. Ana ekran çıkacak. Bunu ovuşturuyoruz birazcık. Hayatım şimdiden zindana girdi. Yemin ediyorum ha, ben çok kötüyüm şu an. İnanılmaz kötüyüm yani. Böyle olmamalıydı. Tuş bozuldu amına koyayım. Alo.
Kim arıyorsun amına koy?
Şimdi bir mendille bunu siliyoruz. Oo, bok oldu. Ananı s**eyim, bok oldu. Videoda hiç merak ettiğim bir life hack, <laughs> life hack yok. Hiçbirini merak <laughs> etmiyorum, Allah kahretsin. Bakıyoruz. Bir silelim şununla. Evet, çizikler gitmedi, daha kötü oldu. Ya zaten beş liralık telefonum var. Onun da mı göz diktiniz bu çocuklar? Şimdi ikinci life hack'imiz, ben de bilmiyorum. Sirke ve karbonat ile lavaboları açacağız. İnşallah deneyelim. Belki olur, belki olmaz. Ya da olur, ya da olmaz. Anne! Sirke var mı? Artık lavabo kapalı. Oh my god, sular gitmiyor. Hemen çözüm. Karbonat.
Şeker.
Sirke.
Baharat.
Gelmiyor. Tamam. Ya açılmadı. Oha, çok güzel. Ne yapmam gerekiyor daha ya? Allah Allah. Sik lan, ev taşıyacak. Çok kötü kokuyor. Bu da yalan. Hayatımı zindana soktu. Ben bu az önce açıktı bu. Şimdi tıkandı. Olmadı. Geride bir bok kokusu bıraktı. Olmadı bu da. Şimdiki diğer laf lay lay lay. Şimdi ise ki şimdi ise ki life hack, şimdiki life hack'imiz ise otomatik bitki sulama sistemleri. He, organize A Ş T I E T. Otomatik su sulama. He, koyayım, barajı sulayacağım. Anne bana buldozer. Elimi elimi elimi. Oh, bir tane delik açtım. Şimdi ikinci delik.
İkinciyi de açtım. Üçüncüyü de açtım. Ah! Beşinciyi elime açtım. Adem madene gitmiş ne demiş? Adem ananı nasıl doldurdum? Dur şu markayı çıkartayım. Şimdi iki milyon lira gelmesin. Zaten para kazanmıyoruz. Eksi yeniyoruz ama kodumun kanalında. Arkadaşlar like unutmayın ha. Bu ne kanka, ciddi misin? Ama şey diye biliyorum ben. Ara ara sulanması gereken bitkiler var. Harbiden de gelmiyor. Aa bak azaldı. Bak çok az akıyor. Bu mantıklıymış. Bak bak nasıl akıyor. Ananızı s-
O köpürdüyse tıkalı olsaydı açardı. Peçete eritiyor diye bir şey demedin sen. Lavaboyu açıyor. O köpürüp
Ama peçeteyle kapalıysa ne olacak? Hayatım gitgide daha çok olmaya başlıyor. Bu ne ya? Şimdiki life hack'imize diğer life hack'im. Ya bu ne boktan isim ya.
Baby, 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 oh, like.
Arkadaşlar bu arada bir açıklama yapmak istiyorum. Videolarım bu aralar biliyorsunuz ki çok daha düz olmaya başladı. Bunun nedeni kanalıma gelen saçma sapan ihtarlardan dolayı. Emin olabilirsiniz şu ihtar kalktıktan sonra çok daha rahat olacağız. Eski edit tarzına geçeceğim. Hepsi beynimde. Yapmak istediklerimin birçoğunu yapamıyorum. Çünkü selamun aleyküm dememizden bile telif yemediğimiz bir kanal burası. Üzgünüm arkadaşlar. Sıkıcıysa birazcık şey yapın. Müsamaha gösterin bana. Like unutmayın ama. Edit hiçbir şekilde yapamıyorum maalesef. Çünkü bir şekilde bir ihtar geliyor ve bir şey oluyor ve kanalda duruyor aylarca ve çok fena etkiliyor kanalı. Yani selamünaleyküm dedik diye kanal kapandı ya. Böyle bir kanalın içerisindeyiz arkadaşlar biz. Böyle söyleyebilirim sizlere. O yüzden birazcık rahatta kalın. Kasım ayında e, ihtarımız kanaldan kalkıyor. Ondan sonra var ya çok rahat ilerleyeceğiz. İnşallah o zaman bir daha yemeyiz. Bu şekilde yani açıklama bu şekilde. Küçük bir açıklama yapmak istedim sizlere. Küfür bile azaldı kanalda sırf bunun için. Yaptığım birçok videoda çöpe gittiğini sizlere bu şekilde söyleyebilirim. Teşekkürler, bay bay bitches'lar. Bana o müziği atsana, az önceki müziği. Şimdi ise life hack'imize geldik. Salak saçma bir şey. Yani bok püsürük ya gerçekten. Nasıl olacağını unuttum. Ananı s**. Kadrajda yokum ben ya. Yere çömelmek zorunda kaldım çünkü çok yukarıdan attığımdan dolayı fizik yasaları yere düştüğünde top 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 patlamasın şimdi. O yüzden yakın markaj, offside falan arkadaşlar anlamayın ya. Siz anlamazsınız, boş ver. Bir de şunu söyleyecektim az önce unuttum. Normalde videoları koyacaktım yan tarafıma. Life hack'i buldum. Ya zaten YouTube, TikTok'a yazın life hack diye, bunların hepsi beş <laughs> tane sırayla çıkıyor zaten. Ama koymamanın nedeni de az önce dediğim şeylerden, çok saçma şeylerden ihtar yiyoruz. Dedim ki şimdi bunu koymayayım. Çok saçma şeylerden ihtar yediğimizden dolayı dedim hani bu, bu videoyu boka atmayayım. En azından ya şey yazın internette, deyin ki yumurtayı tükürmek. Pu pu yaz, bir şey çıkar zaten. İki tarafından açıp üfleyeceğim. İnşallah bir, bir şey olmaz yani yumurta. Şimdi kırıyoruz. Yumurtanın bir ucunu açtım. Öbür tarafını da açtım.
Bu nasıl ki? Iy. Çıktı arkadaşlar, çok güzel bir life hack. Bunu her gün yapacağım artık. Şükürler olsun yumurtayı çok daha kolay soyabiliyorum. Aman tanrım. Life hack'inizi s**eyim, ananızı s**eyim, babanızı s**eyim. Bunu yapan ellerinizi s**eyim. Her tarafa o çocukları. Ben ne yapıyorum ya? Rusya'da olanlar derhal çıkın oradan.
Putinin başını sikeceğim.
Şimdiki hayatımızı zindan eden life hack'imiz kaç tane oldu hatırlamıyorum. Patatesden mum yapacağız. Görünce diyeceksiniz ki yani senin kafan mumu eritmemiz lazım ilk önce. Nasıl eriteceğimi biliyorum da. Bu ne lan? Hayır alma. İpimle kuş. Patatesimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Tabii ki de size göstermeyeceğim. YouTube sağ olsun arka planda duracak. Şu şekilde ortadan ikiye bölüyoruz. Şimdi yumurta, yumurta ne alaka? Şimdi yumurtamızı ikiye böldük bu şekilde. Yumurta değil ya bu. Patatesimizi ikiye böldük bu şekilde. Oğlum ben fena oyucu olurum ya. Nasıl oyuldu? Allah bismillah. Ya bu ne kadar salak bir orospu bir şey ya. İçine döktüm. Harikalar ötesi oldu. Gerçekten bir şey değil mi? Şimdi bu kuruyacak hafiften. Sonra bunu yakacağız. Adı nasıl lan acaba? Oo çok kötü lan. Ya ne kadar salakça işler bunlar. Mumu eriteceğim de şeyin içine dökeceğim. Bunu yazın internete, çıkıyor bu arada. Patatesden mum de. Direkt çıkıyor. Hatta <laughs> life hack yaz, üçüncü videoya bak. Hadi bakayım. Ulan zaten eritene kadar ben mumu niye yakmayayım? Bu salaklık ya. Şimdi bunu yakacağız. Bakalım nasıl olacak. Yakalım. Pim gibi oldu lan. Çok fena yanıyor. Aha oluyor gibi. Aha. Hadi ya muma gel. Oldu. Artık çok bir mumum oldu. Maytap gibi oldu lan bu. Hiç güzel gözükmüyor. İçi böyle. Yanmayı bir süre sonra bırakıyor. Allah zor durumda bırakmasın. Yanmıyor çünkü. Böyle bir şey yaptığını düşün. Ha, yapayım. Bunu da ateşe sürük... Suça sürüklenen çakmak. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Babaanne gruplarına atmayı unutmayın videomuzu. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Anne! Anne bir mum yapmışım. Akıllara zarar. Bak nasıl?
Güzel.
Sen de beni kandırıyorsun ha. <laughs> Neyse güzel ya.
Az geldi.
Yanmıyor.